Şimdi tahmin oyunumuza geçiyoruz. Çok hızlı geçmemize gerek yok. Biraz yorum yapabiliriz.
Peki hocam önce sen başla. Sence nasıl olur?
Şöyle başlayalım. Ben söyleyeyim, siz devam edin.
Tamam.
Tamam.
Ankara Spor, Sivas Belediyespor.
Hiç tartışılmaz Ankaraspor yener.
Ankaraspor kazanır.
Ben beraberlik görüyorum bu maçta. İnegöl Spor, Afyon Spor.
Yani buraya bir şey diyemem. İşte beraberlik yakın gibi.
Beraberlik burada kurtarıcı.
Evet.
İnegöl Afyon berabere biter.
Ben Afyonspor'un böyle bir kazanabileceğini düşünüyorum. Erzincan Spor, Bursa Spor.
Ben de burada Bursaspor'un kazanacağını inanıyorum.
Evet, Bursaspor'u ben de burada ön plana tutuyorum.
Yani bir de bir şey de olabilir belki.
Bir de yeni hocayı belirlemekte geç kaldılar.
Hissi de hissi.
Bugün itibariyle yeni hoca belirlenmedi daha Erzincan'da.
Bursa Spor ben de içimden bir geçmedi değil.
Yani
Bayburt Özel İdare Batman Petrol Spor.
Zor maç.
çok zor maç. Yani beraberlik gibi duruyor ama Batman sanki bana da alır gibi geliyor. Bilmiyorum yani de ama ben Batman'a
Batman Petrol.
Batman'ın artık kazanması gereken bir maç bu.
biraz daha yakınım ben ona, evet.
Diğer maçımıza geçelim. Düzce Spor, Eşin Grup Nazilli Belediyespor.
İşte al sana maç. Düzcespor'un o şehrin agresifliğinden kazanabilir yani.
Beraberlik diyorum ben.
Ben Düzce Spor diyorum. Esenler Erok Spor, Amed Sportif Faaliyetler.
Önce sen söyle bakalım. Esenler Erok Spor.
Bu <laughs> maçla alakalı çok fazla yorum geldi Ahmetli izleyicilerimizden.
<laughs>
Onlar bay olduğu için bu hafta konuşamadık onları. Sonuç ne olur, kim kazanır diye. Aslında onlar da merak ediyorlar bu sonucu. Ben Amedspor'un kazanabileceğini düşünüyorum.
Hocam
Yok ben yok hiç Esenler, ben Esenler tarafındayım yine.
ben beraberlik tarafındayım.
Oh. Menemen Spor, Soma Spor.
Menemen deplasmanda kazandı. Onun morali var. Soma Spor evinde kaybetti.
Onun moralsizliği var.
Onun moral bozukluğu var.
Yani bu da zor bir maç. Bana göre 3 ihtimalli bir maç ama sanki beraberliğe daha yakın gibi duruyor.
Menemen Spor gazı almışken gider diyorum ben.
Bilmiyorum.
Bana da bir tık beraberlik maçı gibi geldi. Isparta 32 Spor, Şanlıurfa Spor.
Şanlıurfa hiç tartışmasız yenecek gibi geliyor bana.
Şanlıurfa bu evindeki mağlubiyetin acısını derhal çıkartması lazım.
Mağlubiyeti evet çıkartamaz. Evet yani.
Ben de size katılıyorum kesinlikle. Tarsus İdman Yurdu, Çorum FK.
Demin dediğimin arkasındayım. Bunu da Çorum kazanacak gibi geliyor bana.
Çorum kazanacak.
Ben yani hiç...
Tarsus İdman Yurdu'nu ben alacağını düşünüyorum bu maç.
Arnavutköy baymış bak.
Evet, senin Arnavutköy bay artık. Kırmızı gruba geçiyoruz.
Evet.
1461 Trabzon FK, Serik Belediyespor.
Evet. Ne diyeyim?
Hocam?
Ben Trabzon'a daha yakınım sanki.
Trabzon'da maç almak her türlü her grubunda amatöründen Trabzonspor'a kadar zor. Zor bir deplasman yani.
Ama çok da böyle Trabzonspor FK 1461 çok rahat yeneceğini de düşünmüyorum. Ama dediğin gibi 1461'e daha yakın duruyor maç.
Ben 1461 kazanır diyorum ben. 1461 Trabzon alır.
İskenderun Spor, Kastamonu Spor.
Hiç şeysiz İskenderun.
İskenderun net favori.
İskenderunspor.
Adıyaman FK, Kırşehir Belediyespor. Zor maç.
Zor.
Adıyaman bence alır bu maçı. Kaybetti çünkü.
Ama yani Adıyaman da bilmiyorum yani o kadar, ama Adıyaman'da bu maç alması büyük sıkıntıya düşer yani o tarafından baktım mı alır ama ben beraberlik gibi düşünüyorum.
Tipik beraberlik maçı diyorum.
Evet.
Beraber. Sen böyle dediğin zaman berabere bitiyor. İzleyeceğim maçı özellikle. Van Spor, Ankara Demirspor.
Al sana maç işte. Ankara Demirspor müthiş bir çıkışta.
Ümit Bozkurt Ankara Demirspor'da çalışmışlığı var.
Van çalışmışlığı var. Van'da gitti, deplasmanda kazandı geldi. Bir yükselişini sürdürmek istiyor. Tipik beraberlik gibi gözüküyor ama iki tarafın da kazanması da sürpriz olmaz yani.
Ben Vanspor diyeceğim.
Ben de Van Spor diyeceğim. Pazar Spor, Buca Spor.
<laughs> Maçın güzelliğine bak hocam. Ne o?
Ya Kemalettin var, pazar kazansın.
Yani
Tamam çok doğru da ama zor maç yani.
çok zor maç ya.
Çok zor maç ya. Buca ne diyeceksin yani o Buca takımına.
Bir tahmin alayım ya.
Bana göre Buca kazanır da ama gönlümden kim geçiyor dersen Kemalettin geçiyor yani. Pazar geçiyor.
Bucaspor kazanır diyeceğim.
Ben de Pazar Spor kazanır diyeyim hadi. Farklılık olsun. <laughs> Zonguldak Kömürspor, Kocaeli Spor. Kocaeli kazanır bu maçı sanki.
Evet.
Tipik beraberlik maçı.
İddialı.
Bu maç berabere bitmez.
Biter hocam.
Burası ikincilik, her şey
Bir kahve içerim hocam.
Tamam ısmarla.
olur burada.
<laughs> Eyvallah.
Kırklareli Spor, Karacabey Belediyespor. Karacabey
Karacabey kazanır ya. Hiç.
Karacabey kazanır.
favori. Diyarbakır Spor, Etimesgut Belediyespor.
Evet.
Sen Etimesgut'u seyrettin bu hafta.
Çok.
Nasıl? Kim?
Sen söyle.
Güzel. Yani Etimesgut güzeldi. İyi takımdı, sağlam takımdı. Şanssızlıkla kaybetti. Ben Etimesgut alır diyorum o zaman.
Tabii bu taraflar zor deplasmanlar. Diyarbakır yani çok zor deplasmanlar onlar.
Tabii tabii.
Oralarda gidip oynamayan bilmez. Onun için inşallah.
Ama Diyarbakır'da değil büyük ihtimalle maç hocam. Diyarbakır'ın sahası milli maç için bakımda. Ahmet İstanbul'da oynayacak maçlarını.
O zaman bir şey diyemem.
O yüzden maç Diyarbakır'da olmayabilir.
Ya TFF'nin sitesinde Diyarbakır Stadyumu olarak geçtiği için biz de onu aldık ama.
Ben olmayabilir diye söylüyorum.
Peki.
Neyse. Ama ben Diyarbakır'dan bir beraberlik veya bir galibiyet çıkar Diyarbakırspor'dan.
Anlıyorum. Balıkesir Spor, Uşak Spor.
İşte haftanın maçı geldi.
Festilerden biri gidecek.
Gidecek yani. Çok iki takım için de çok önemli bir maç.
Beraberlik çıkar mı?
Beraber tabii canım, çok büyük ağırlıkta beraberlik gözüküyor da.
Ha, bu da büyük ihtimalle beraberlik.
Büyük bir ihtimal gözüküyor.
Fethiye Spor Sarıyer.
Fethiye kazanır ya hiç.
Fethiye, Fethiye.
Ben Sarıyer kazanabilir diyorum bu maçla ilgili.
Hadi bakalım.
Tahmin bölümümüz de bitti. Hocam geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.